Bütün takımlar bizim için kolay. Ben güveniyorum.
Evet, rakibimizin ligdeki konumu belli. Kazandığımız zaman neler kazanacağımızın farkındayız. Ben yine bir şeyin biteceğini düşünmüyorum ama büyük bir avantaj elde edeceğimiz konusunda hemfikirim. Ligin boyu kısaldı. Bundan sonra alınacak her puanlar bizi hedefe getirecek. Sezon başından beri neden bir araya geldiğimizi hepimiz farkında ve bilincindeyiz. Bugün buraya kadar da iyi getirdiğimizi düşünüyorum. Bugün haftanın ilk antrenmanını yapacağız. Karagümrük rakibimize çalışacağız. Hafta sonunda pazar günü de deplasmanda inşallah istediğimiz sonucu alırız. Tüm takım arkadaşlarımı ve ben, hatta ben kendi adıma konuşayım. Benim tek hedefim şu anda bu sezon bu takımın Süper Lig'e çıkması. Önümüzdeki seneyle alakalı en ufak beklentim de yok. En ufak bir düşüncem de yok. Yani olur ya da olmaz, hiç önemli değil. Dediğim gibi hepimizin tek hedefi, tek hayali bu seneyi bu Kocaelispor takımını lige çıkartıp kendimizi tarihin altın sayfalarına yazdırmak istiyoruz. Çünkü Kocaelispor tarihi ve mazisi çok önemli olan bir kulüp. Bunun hepimiz farkındayız. Ama hani taraftarlarımızın niyeti neyse bu oyuncu grubunda niyeti o sadece. Herkes bunu bilsin.